Merhaba arkadaşlar, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şimdi geçen çalışmamızda ne yapmıştık? Django App kavramı üzerinde konuşmuştuk. İlk H T T P response'umuzda dönmüştük, değil mi? Şöyle ne yapıyorduk? Tek bir string gösteriyorduk. Text gösteriyorduk ekranda. Şimdi bu çalışmamızda template kavramı üzerine konuşacağız. Template için hemen basit olarak şunu diyebiliriz. Ekranda göstereceğimiz H T M L dosyaları olacak aslında. Tabii bu H T M L dosyalarının içerisinde Django template tagleri kullanacağız ama onları birazdan geliriz. Şimdi ne var elimizde? Yalnızca biz ekranda şöyle bir text gösteriyoruz. Ancak biz ne göstermek isteriz, değil mi? H T M L dosyaları göstermek istiyoruz dedik. Peki bu H T M L dosyalarını Django projemizde nereye yerleştireceğiz? Şimdi kafamıza göre istediğimiz yere yerleştiremiyoruz bu H T M L dosyalarını. H T M L dosyalarını ya da template dosyaları olarak da düşünebilirsiniz bunu. İki şekilde gösterebiliriz. Birincisi, ilgili template'i proje genelinde göstermek istersek ne yapmamız gerektiği. İkinci yöntemde ilgili template'i uygulama bazında göstermek. Ben ikisini de burada size göstereceğim. Sonrasında ben ama uygulama bazında template'imi yerleştireceğim. Şimdi hemen ilk önce H T M L dosyalarını tüm projede nasıl kullanacağız onu gösteriyorum. Şimdi bakın, genel benim dosya yapım bu şekilde. Geliyorum bakın burada. İlk Hyperspace klasörünü açıyorum. Burada core var. Hyperspace şeklinde proje ayarlarımın olduğu diğer klasör var. Bakın ana Hyperspace'in içerisinde yeni bir klasör oluşturuyorum. Ve bu klasöre arkadaşlar Templates ismini veriyorum. Templates klasörünü oluşturduk. Bakın bunun içerisinde de yeni bir dosya oluşturuyorum şöyle. Buna index nokta H T M L şeklinde bir isim verdim. Index olacaktı. Şuradaki i'sini unutmuşuz. Rename diyorum. Index dedik. Buraya index H T M L'imizi oluşturduk. Şimdi ben burada kullandığım eklentilerden dolayı hemen hatta onu da göstereyim. Şu Django eklentisinden dolayı bunu Django H T M L olarak algılıyor, tamam mı? Ben şimdilik Django H T M L olmasını istemiyorum. Bunu şu şekilde klasik H T M L dosyası olarak algılasın. Bakın şuradaki Django H T M L H T M L'e döndü. Geliyorum dosyaya. Burada ünlem diyorum ve Emmet abbreviation diyerek şurada hemen basit bir başlık oluşturalım. Hemen şu body'nin içerisine H bir etiketimi açtım. İçerisine de şöyle test şeklinde bir başlık yazıyorum, tamam mı? Kaydediyorum. Bakıyorum. Şurada refresh ediyorum. Herhangi bir değişiklik yok. E ben geldim burada Templates'in içerisine index nokta H T M L'i yazdım da bunu proje ayarlarıma belirtmedim, değil mi? Nerede olduğunu söylemedim burada. Şimdi şurada index H T M L haricindeki diğer dosyaları bir kapatayım. Ha, tamamını kapattım. Index H T M L'i tekrar açtık. Ne yapacağım şimdi? Django projesinde diyeceğim ki arkadaşım, senin proje geneli için template'lerin şurada. Git oraya bak diyeceğim. E proje geneldeki ayarları biz ne yapıyorduk genelde? Hyperspace'in içerisindeki settings'e gidiyorum bakın. Buraya geldiğimde şurada görmüş olduğunuz gibi templates listim var. Şurada da backend'ın altında dirs var dikkat ederseniz. Buradaki liste içerisinde arkadaşlar ben şuradaki oluşturduğum templates klasörünün yolunu tamamlamam lazım. Nasıl tanımlayacağım onu? Geliyorum buraya bakın. Base dir diyorum. Yani base directory. Benim base directory'm hangisi? Bakın benim base directory'm şurası. Şurası aslında benim base directory'm var. İçerisinde ne var? Core uygulamam var. Hyperspace proje klasörüm var. Templates burada. Base directory slash diyorum. Buraya string şeklinde templates yazıyorum. Tamam. Artık ben ne demiş oldum bu şekilde? Dedim ki arkadaşım, senin proje template'lerine bakacağın klasör burada. E proje template'lerine klasöre bakacaksın ama burada ne var? Index H T M L var, değil mi? İlgili view'de ne yapmam lazım? Bu index H T M L'e yönlendirme yapmam lazım. Bakın core uygulamasına geliyorum. Views nokta py vardı burada. Burada şu string'i ekrana bastıracağıma ne yapmam gerekiyor? Buradaki index nokta H T M L'i render etmem gerekiyor, tamam mı? Bunun için bakın geliyorum. Siliyorum şurayı. Öncelikle yapmam gereken ne? From Django nokta shortcuts içerisinden render fonksiyonunu import etmem gerekiyor. Tamam, render'ı import ettik. Ne yapacağım? İlgili index metodunu yeniden yazacağım, değil mi? Hemen definition, isim ne demiştik buraya? Index demiştik. Index parametre olarak neyi alacaktı? Request'ı parametre olarak alacaktı. Sonrasında da bir şeyler dönmemiz lazım bizim. Return diyorum. Render metodunu açıyorum burada. İlk parametre olarak request'i yani isteği alıyorum. İkinci parametre olarak da bu gelen isteğe karşılık neyi render etmesini istiyorum? Index nokta H T M L'i render etmesini istiyorum, değil mi? Tamam. E peki index nokta H T M L'i gidip şuradaki templates'ten alacağını nereden biliyor? İşte biraz önce şuradaki settings'te yaptığımız ayardan dolayı biliyor. Tamam. Şimdi şurada core içerisindeki U R L's'ı açalım. Burada ne yapıyoruz? Core Views'teki index metodunu çalıştırıyoruz, değil mi? Bakın şuradaki index metodunu çalıştırıyoruz. Bunu yazdık zaten. Şu dosyada herhangi bir şekilde bir değişiklik yapmamıza gerek var mı? Bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Tamamdır. Geliyorum bakın.
Şurada refresh ediyorum. Artık neyi gösteriyor? Dikkat ederseniz artık artık burada H T T P response olarak bir string vermiyoruz. Neyi gönderiyoruz? Şuradaki index nokta H T M L'i render ediyor bakın. Hatta bunu şuradan anlarız. Bakın başlık ne var burada? Document var. Şuradaki title kısmından alıyor bunu. Bu neydi? Eğer biz template'imizi tüm proje için oluşturmak istersek bunu kullanıyorduk değil mi? Diğer yöntem ne? Template'imizi proje bazlı değil de projenin tamamında değil de yalnızca uygulama için kullanmak istersek ne yapacağız? Onun yöntemini de göstereceğim. Ancak hemen şu sorumuzu soralım. Proje klasörlerine şuradan bir gidelim. Template'imizi bir hatırlayalım. Deponun içerisindeydi değil mi? index nokta H T M L. Ben bu index nokta H T M L'i proje içinde, genel proje içinde tanımlayabilirdim değil mi? E ben neden bunu kalkıp uygulama içerisinde tanımlayacağım bu template'i? Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Ben ilk sizinle konuşurken ne demiştim? Ya demiştim ben şuradaki genel iskeleti böyle core şeklinde bir uygulama olarak düşüneceğim. Onun için kullanacağım core uygulamamı. İşte şurası blog olacak demiştim. Şurası da services şeklinde olacak demiştim değil mi? O nedenle bu bakış açımdan dolayı ne yapıyorum? Ben bu index H T M L'i proje genelinde değil de birazdan göreceğimiz bir uygulama içerisinde oluşturacağım. Ancak sizin farklı projeni, farklı projelere farklı yaklaşım olursa bunu uygulama bazında da oluşturabilirsiniz. Şimdi uygulama bazında nasıl oluşturacağız? Bakın buraya geliyorum. Şimdiye kadar yaptığım tüm değişiklikleri şöyle geri alıyorum bakın. Tüm değişiklikleri geri aldım. Neden? Çünkü ben projemde en azından şimdilik ilk oluşturacağım template'i nasıl yapacağım? Uygulama bazlı yapacağım. Tüm dosyaları kapatıyorum bakın. Geliyorum. Uygulamaya göre nasıl yapıyoruz? Şimdi uygulama bazında da istediğimiz yere koyamıyoruz bunu. Geliyorum. Bakın şurada core klasörünün içerisindeyim. Tamam mı? Şurayı da kapatayım. Core klasörünün içerisine arkadaşlar ben yeni bir klasör oluşturuyorum. Buna template şeklinde bir isim verdim. Tamam mı? Sonra geliyorum. Bu template klasörünün içerisinde bir klasör daha oluşturuyorum bakın. Ona da core şeklinde bir isim verdim. Bu içteki klasörüme de bu kez core şeklinde isim verdim, tamam mı? Burada core ismini vermemin sebebi arkadaşlar şuradaki uygulama ismiyle aynı olması gerekiyor bunun.
Uygulama isminiz Ahmet ise template slash Ahmet şeklinde bir klasör oluşturacaksınız. Uygulama isminiz core ise core uygulamanın içerisine templates klasörü olacak ve onun içerisinde de core şeklinde bir klasör olacak. Burada da index H T M L'i oluşturacağım. Hatta bakın geliyorum, index nokta H T M L ne yapıyorum? Burada oluşturuyorum. Ne yapalım bu kez? Bu kez ekrana test yazdırmaktansa bakın kendi template'imizi kullanıyorum. Deponun içerisine girdim. index nokta H T M L var ya burada. Bunu Ctrl A ile seçelim. Kopyalıyorum. Kapatıyorum şurayı. Geliyorum buradaki core'un index H T M L'e direkt yapıştırıyorum bakın. Depo index H T M L'i de kapatıyorum. Kaydedelim. Index H T M L'de neler var? Artık kendi template'imizin index H T M L'i var dikkat ederseniz. Yine ne yapacağım? Bu index H T M L'i ne yapmam gerekiyor? Render etmem gerekiyor değil mi? Bakın bu kez dikkat ederseniz proje bazlı template'te olduğu gibi gelip şuradaki hyperspace proje klasörün içerisindeki şuradaki settings'e herhangi bir ayar yapmadım burada dikkat ederseniz. Böyle bir şey yapmamıza gerek yok uygulama bazlı da. Ama uygulama bazlı da ne yapmamız gerekiyor? Hangi uygulamanın içerisinde oluşturmak istiyorsak bu template'i templates şeklinde bir klasör yazmak, onun klasör açmak, onun içinde de uygulamanın isminin olduğu bir klasör açmamız gerekiyor. Tamam, şimdi bu index H T M L'i render edelim. Nereye gidiyorum bunun için bakın. Yine core'un içerisindeki views nokta py'a geliyorum dikkat ederseniz. Aslında biraz önceki şeyin aynısını yapacağım. Yine tekrar sileyim bunu. Ne yapıyorduk render için? Önce render metodunu import ediyorduk değil mi? Bunu nereden yapıyorduk? From Django nokta shortcuts'tan render'ı import edelim. Import render dedim. Sonra da def index şeklinde bir fonksiyonumuzu oluşturduk. Bu fonksiyon ne alıyordu parametre olarak? Request alıyordu ve ne yapmasını istiyorduk burada? Bize bir return yapmasını istiyorduk. Render metodunu burada kullanıyorduk. İlk parametre olarak request'i alıyorduk. İkinci parametre olarak da neyi alacaksın arkadaşım? Yine daha öncesinde yaptığımız farklı olarak bu kez gidip core'un içerisindeki index nokta H T M L'i alacaksın. Bu şekilde kaydediyorum. U R Ls yönlendirme dosyasına geliyorum. Yönlendirme dosyasında herhangi bir şekilde değişiklik yapmama gerek yok. Şunu da tekrar üzerinden şey yapalım. Views'in içerisindeki neyi çağırıyor burada? İndeksi çağırıyor. Eğer diyelim ki biz burada Index değil de işte home şeklinde bir fonksiyon ismi verirsek burada views'in içerisindeki neyi çağıracak? Home'u çağıracak değil mi? Yine aynı ismi verdiğimiz için burada herhangi bir değişiklik yapmamıza bir gerek var mı? Yok. Tamam, geliyorum bunun için. Şurayı kapatalım. Bakın refresh ediyorum. Bu kez ne yaptı dikkat ederseniz? Index H T M L'i başarılı bir şekilde render edebildik. E tamam, başarılı bir şekilde render edebildik de hocam burada hiçbir stiller vesaire şunlar bunlar görünmüyor. İşte görseller vesaire bunlar görünmüyor. Ne yapmamız lazım? Onları da almamız lazım değil mi? Ancak onları nasıl alacağız? Onları statik dosyalar şeklinde alacağız ve onu ve onun üzerine önümüzdeki çalışmada konuşacağız. Şimdi biraz genel olarak özetleyelim ne yaptığımızı. Bakın istek geldi. Dosya yolu olarak önce neyi izliyordu bakın. Şu core'u kapatayım. Hyperspace'in içerisindeki U R L's'e geliyor. İlk yönlendirme, ilk routing burada yapılıyor. Burada diyor ki arkadaşım sen şuradaki kök klasörüne bir istek attın. Bu isteğin cevabı için hele şu core'un içerisindeki U R L's'e git dedik. Geldik, kapattık burayı. Core'un içerisindeki U R L's'e geldik. Hmm, tamam sen köke gibi bir istek attın. Bunun için ne yapacaksın arkadaşım? Views'e gideceksin. Views'in içerisindeki index metodunu çalıştıracaksın. Şuradaki name index'te, şuradaki name index üzerinde sonra konuşacağız. Tamam, bizi nereye yönlendirdi? Views'in içerisindeki index'e yönlendirdi. Geldik Views'in içerisindeki index. Tamam, sen beni mi çağırdın kardeşim? Ben de sana ne yapıyorum? Şurada core'un içerisindeki index nokta H T M L'i sana render ediyorum. Bu core, core'u bulması için ne yapmamız gerekiyor? Şuradaki templates'in içerisinde yine görmüş olduğunuz gibi core şeklinde bir klasör oluşturduk. Onun içerisindeki index H T M L'de ne yapıyor? Gidiyor. Umarım özet şeklinde anlaşılmıştır. Burada şunu da belirteyim son olarak. Django üzerine daha önceden çalışmış arkadaşlar şunu, şunu söyleyebilirler. Hocam M V T'den bahsetmedin diyebilirler. Tamam mı? İşte model'dan, view'den, template'ten, M V T yaklaşımdan bahsetmedin diyebilirler. Bilerek bahsetmeden arkadaşlar önce dummy bir şekilde gözleri kapalı olarak bu dosyaların ne işe yaradığını görelim ki sonra ben ekrana şu M V T görsellerini getirdiğimiz zaman bizim açımızdan ne olsun? Daha anlaşılır olsun. Bugünkü çalışmamız bu kadar. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.